Merhaba sayın müşterilerimiz. E, Trendyol'a ilk defa bir ürün e, videosu atmak için buradayız. Ürünlerimizin kalitesini ve verdiğiniz paraya değecek olduğunu görebilmeniz açısından bu videoyu oluşturuyoruz. E, ürünlerimizin lastikleri, kumaşı son derece kaliteli olup likralı, pamuklu bir viskoz kumaştır. Bu kumaş nefes alabilen ve gayet yumuşak bir kumaştır. Yorumlara bakacağınız üzere orada da ürünler hakkında e, çok güzel yorumlar göreceksiniz. Bu erkek boxer'ımızda beş renk mevcuttur. Renklerimiz açık gri, bordo, koyu gri, lacivert ve baskılı olmak üzere beşli bir set olarak satmaktayız. Müşteri memnuniyeti adına son derece kaliteli bu olan bu ürünlerden satın aldığınızda memnun kalacağınızı umuyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz.